Üstel dağılım örnek soru üç. Bu videomuzda üstel dağılım konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Bir kafeteryada tek bir kişiye servis için geçen süre dört dakika ortalama ile üstel dağılıma sahip bir rastgele değişkendir. A şıkkında bir kişinin üç dakikadan az sürede servis alması olasılığı nedir? B şıkkında bir kişinin sonraki altı günün en az dördünde üç dakikadan az sürede servis alması olasılığı nedir? Şimdi öncelikle bize üstel dağılım olduğu soru içinde zaten söylenmiş ki sürekli olasılık dağılımlarında söylenmek zorunda hangi dağılıma sahip olduğu. Ortalamanın da dört dakika olduğu söylenmiş. Biz bu bilgilerle üstel dağılımın ilk olarak fonksiyonunu yazabilmeliyiz. Fx eşittir. Ortalama dört ise bir bölü dört e üzeri eksi x bölü dört şeklinde. Buradaki ortalamanın lambdamız bir bölü mü idi. Yani ortalamanın çarpmaya göre tersiydi. Ki buralara da lambda lambda koyuyoruz burada. bir bölü dört olur. X büyük sıfır. sıfır diğer durumlarda. Bizim üstel dağılımın fonksiyonunu iki türlü yazabiliyoruz kurası olarak. Lambda e üzeri eksi lambda x, x büyük sıfır, sıfır diğer durumlarda. Veya buradaki lambda yerine direkt bir bölü mü diyerek yazabiliyoruz. bir bölü mü e üzeri eksi x bölü mü şeklinde. İsteyen bunu kullanabilir, isteyen lambda üzerinden düşünebilir, fark etmez. Bizim üstel dağılımın fonksiyonu bu. Şimdi A şıkkına gelelim. Bir kişinin üç dakikadan az sürede servis alması olasılığı nedir? Rastgele değişkenin üçten az olmasının olasılığı sorulmuş. Burada yapacağımız şey x sıfırdan büyükken zaten fonksiyon tanımlı, diğer durumlar sıfır. sıfırdan üçe kadar fonksiyonumuzu yazıyoruz. bir bölü dört e üzeri eksi x bölü dört bize burada sorulmuş olan olasılığı verecek. E'lilerin integrali e üzeri ax'in integralini alırken e üzeri ax bölü a artı c'dir kuralı. Burada da aynı şekilde bir bölü dört sabit sayımız zaten. E üzeri eksi x bölü dördü aynen yazıyoruz. Bölü üssünün türevi olan eksi bir bölü dört. X'in katsayısı olan sayı bölüm olarak geliyor. Sonrasında bunda üç ve sıfır koyacağız. Bu bir bölü dört de buradaki bir bölü dört gider. Eksi e üzeri eksi x bölü dörde ulaşırız. Bunda üç ve sıfır koyuyoruz.
üçü koyduk. Eksi e üzeri eksi üç bölü dört. Sonrasında sıfırı koyduk. Eksi eksi bir oluyor. E üzeri sıfır bir ediyor çünkü. Buradan da bir eksi, burası artı bir olur. E üzeri eksi üç bölü dört olarak bir kişinin üç dakikadan az sürede servis alması olasılığını bulmuş olduk. Şimdi gelelim B şıkkına. B şıkkı soruya binom dağılımının katıldığı şıkkımız. Bir kişinin sonraki altı günün altı gün altı tanesinde altı günün en az dördünde üç dakikadan az sürede servis alması olasılığı nedir? Biz burada şunu arıyoruz. Burada yeni bir rastgele değişken tanımlayacağız. Bu Y binom dağılımına sahip olacak. Buradaki bizim başarı olasılığımız P. üç dakikadan az servis alma olasılığı olacak. Bunu önce bir tanımlayalım. Burada P'si, binom dağılımın n'i, binom dağılımını da Y olarak tanımlayacak olursak N altı gün, P ise bir önceki soruda bulmuş olduğumuz üç dakikadan az sürede servis alması sorulduğu için bizim için başarı olasılığı olur. bir eksi E üzeri eksi üç bölü dört. Ve bizden burada istenen Y rastgele değişkeninin altı günün en az dördünde üç dakikadan az süre en az dört. Büyük eşit dördü arıyoruz. Burada binom dağılımında altı günümüz var zaten. Y büyük eşit dört dediğimizde Y'nin dört olması, Y'nin beş olması ve Y'nin altı olması olasılıklarını hesaplayacağız. Tabi olasılığımız R'li olduğu için formüllerini yazıp bırakmamız gerekecek. altının dörtlü kombinasyonu, binomun formülünü de bir hatırlayacak olursak, N'in R'li kombinasyonu başarı üzeri R, başarısızlık bir eksi P üzeri N eksi R'dir. Buraya bir eksi P'yi de yazacak olursak, birden bunu çıkarttığımız için E üzeri eksi üç bölü dört. altının dörtlü kombinasyonu bir eksi E üzeri eksi üç bölü dört üzeri dört çarpı E üzeri eksi üç bölü dört üzeri altı eksi dörtten iki artı buna geliyoruz. altının beşli kombinasyonu çarpı bir eksi E üzeri eksi üç bölü dört üzeri beş çarpı E üzeri eksi üç bölü dört üzeri bir ve sonuncusu altının altılı kombinasyonu çarpı bir eksi E üzeri eksi üç bölü dört üzeri altı çarpı E üzeri eksi üç bölü dört üzeri sıfır.
Sınavda hesap makinesi kullanmak serbestse bunu hesaplayacağız. Eğer ki sınavda hesap makinesi kullanmak serbest değilse cevabı böyle bırakacağız. Kombinasyonları en azından hesaplayıp böyle bırakırız. Şu an benim elimde hesap makinesi yok. O yüzden cevabı bu şekilde bırakıyorum. Sorumuzu burada noktalıyoruz.